Hazır çorbayla makarna yapıyoruz. Klasik salçalı makarnadan sıkılanlara uygun bir makarna tarifi veriyorum. Sıcak suyumuzu tenceremize alıyoruz ve içine bol tuz koyuyoruz. Elimde tavuk çorbası var. Farklı çorbalarla da yapabilirsiniz. Öncelikle makarnaları haşlıyoruz. Bu tür çorbaların içinde un ve nişasta var. Kavurmazsanız tadı gerçekten hamur gibi oluyor. Bir kaşık tereyağını eritiyorum ve içine bir kaşık toz çorba koyuyorum. Yaptığınız sos çok çabuk koyulacağı için fazla toz karışımı koymayın derim. Burada kahverengileşene kadar kavuruyorum ama yakmıyorum. Dikkat. Ben kremamsı makarnaları sevdiğim için içine süt koyuyorum. Su da koyabilirsiniz. Biraz süt ekliyorum böyle iyice koyulduktan sonra içine de böyle toparlamak için su ekliyorum. Böyle çorba gibi olsun. Aşırı koyu olursa makarna hamurlaşıyor. Yani soğuduğu zaman zaten koyu olacak sos. O yüzden bu kıvamda olmasına dikkat edin. Makarnaları süzüyorum. Yine aynı tencerenin içine alıyorum ve sosu üzerine direkt döküyorum. Üzerine tuz, karabiber, kekik ve nane ekliyorum. İçine maydanozu koyup bitiriyorum makarnayı. Kremalı tavuklu makarna gibi oldu. Çok hoş. İçine ekstra peynir, mantar ekleyebilirsin. Ben sadece çorba ile yapmak istediğim için bu şekilde yaptım. Afiyet olsun.